Özellikle sosyal medya üzerinden memur öğretmenlerle ilgili bir talep geldi.
Evet.
Sizin sendikanın da bütün öğretmenlerin sesi olduğunu biliyorlar.
Evet.
Önce ben burayı bir hızla e, meslektaşlarımızın kalbi kalmasın bir okuyacağım. Ardından sizin yorumlarınızla öğretmenlik mesleğine giriş yapacağım. Sayın Şahin Aybek Hocam, bugün çok değerli bir konuğunuz var.
Tabii.
iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört Ö A B T puanı ile kendini güncellenmiş. Yusuf Tekin bu durumdan haberdar değil. Mehmet Şimşek bütçe giderinin yüzde kırk bir nokta altı personel giderlerinden oluşuyor. Bu bakımdan tasarruf genelgesi verimli personel istihdam için öğretmen açığına kalıcı çözüm sunuyor. Eğitim fakültesi mezunu diplomalarında yazan asıl mesleklerini yapmak istiyor. beş bin ücretli, beş bin dershane öğretmen bir kriter göstermeden M E B'e geçişleri sağlanmış. Bizlere on iki yıldır bir sınavla atandığımıza dair algı oluşturulmaya çalışıldı. Çözüm için sendikaların altı yüz elli yedi D M K'ya tabi hali hazırda kamuda çalışan öğretmenlik mezunu memurların haklarını savunmaları gerekir. Bizlere desteğiniz için teşekkür ederiz. Hepimizin Türkiye, hepimizin eğitim diyerek tek derdimiz öğrencilerimize kavuşmaktır. Değerli hocam, evet programımızın ismi Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin, öğretmen konularını konuşacağız ama nedir bu memur öğretmen arkadaşlarımızın derdi? Kısaca sizden bir iki cümle alayım, devam edelim ardından.
Tabii. Ee, Şahin Hocam, şimdi bu arkadaşlarımız bize de çeşitli vesilelerle ulaştılar. E, onların temel problemi şu. Bu arkadaşlarımız e, öğretmenlik e, atamalarında e, öğretmenlikle ilgili gerekli işlemlerini yaptıkları halde, eğitim aldıkları halde, K P S S sınavlarına girdikleri halde öğretmen olarak e, maalesef atama sayılarından dolayı atama yapılmadı bu arkadaşlar. Bunlar da mecburiyetten e, K P S S puanlarıyla memuriyete başladılar.
Hı hı hı.
Memuriyete başladıktan sonra bunlar, e, bu arkadaşlarımız e, talepleri şu: biz e, kamuda çalışan öğretmen personel olarak devlette kendi branşımızda e, atama yapılmasını istiyoruz. Hani kurum içi değişikliklere tabi olmak istiyoruz. Bunun da çeşitli örnekleri var diyorlar. Mesela iki bin on altıda diyorlar ki haklılar onda. E, ücretli öğretmenler kamuda kendi branşlarında atamaya geçtiler. Ondan sonra bunlarla ilgili iki bin on ikide e, bir yasa vardı, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beşte pardon. E, bu yasa iptal edildi. Sonradan bu hakları ellerinden aldı. Bu arkadaşlar diyorlar ki biz e, öğretmenlik eğitimi almış insanlarız, öğretmenleriz, biz memur olarak çalışıyoruz ama biz kurum içi değişiklikle K P S S sınavına da girdik, elimizde sınavlarımız da var. Bize yeterli kontenjan verilsin. Bu geçtiğimiz dönemlerde yapıldı. Geçtiğimiz dönemlerde yüzde iki, yüzde üç civarlarında bir kontenjan verildi bu arkadaşlarımıza atama için. Bunlara e, atamalarını istiyorlar. Bunlar da daha haklılar. Ben şöyle düşünüyorum e, Şahin Bey. Devlet hiçbir arkadaşımızı mağdur etmemeli. Yani Bakan Bey e, bunu e, bir yayınında e, şöyle e, bu atamaların yapılmayacağını söylemişti.
Hı hı.
İşte atama bekleyen öğretmenlerimiz var. Hani onların haklarını e, onları mağdur etmemek adına böyle bir karar aldıklarını söylemişti ama devlet bir başka mağduriyet yaratacak diye mağdur olanların mağduriyetini gidermeyi engellemez. Ona da çözüm bulmalı.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımızın da isteğini yerine getirmeliler. Dolayısıyla memur arkadaşlarımızın da haklı talepleri e, bakanlık tarafından görmezden gelinmemeli diyorum.
Hocam bu vesileyle memur öğretmen arkadaşlarımızın yanında olduğumuzun da altını çizelim.
Evet.
Arkadaşlar e, sesiniz olmaya çalıştık. Her zaman aslında sosyal mecralarda da mümkün mertebe dile getirmeye çalışıyorum, çalışıyoruz. Çünkü aslında bu arkadaşlarımız zaten yeni bir kadro talepleri yok. Mevcut kadroları var.
Evet.
Sadece kadrolar Milli Eğitim Bakanlığı'na geçirilecek. Hocam